Sinema çalışan Coşkun Birdar.
Coşkun Bey, nasıl sinemadaki işler son günlerde nasıl gidiyor? Sinema gerçekten son günlerde artık sinema sanki birazcık halkın ilgisini fazla çekmiyor. Neler söyleyeceksiniz? Keşan'da bir sinema için Keşan'daki sinema işleten çalışan olarak görüşleriniz, düşünceleriniz nelerdir?
Keşan'da sinema kültürü hiç yok gibi bir şey. Yani şu an Türkiye'de Keşan'da en sonuncu sıradayız. Sinema seyretmekte halkın. Ama büyük ihtimalle bu sene sinema Keşan'da son olacak. Başka ilçe ve ile de taşınabilir. Yani Keşan halkına bunu da söylemek gerekir.
Peki kültürlü insanların olduğu bir ilçe o Keşan. Niçin? Bunun nedeni ne sizce Coşkun Bey?
Kültürlü insanlar var Keşan'da da, yani 70-80 bin nüfusta sinemaya günde 5 kişi 6 kişi zor geliyor. Yani birinci vizyon film de getirsek aynı. Birinci vizyon film getirmek Keşan'a en düşük maliyeti 10 milyar.
Evet.
Senede 4 tane film getirsek 40 milyar sadece film şirketine para ödüyoruz. Bunları da çıkarmamız zor oluyor.
Günde kaç seans yapıyorsunuz? Kaç film oynuyor şu anda? Şu an
Günde 2 film 5 seans yapıyoruz. 5 seansta topladığımız 2 filmden kişi sayısı 10 veya 15 kişiyi geçmiyor.
gerçekten çok kötü bir şey. Peki bunun başka nedenleri de var mı sizce Coşkun Bey? Yani çünkü sinema filmi bugün yapılıyor, yarın hemen internete düşüyor veya bir şekilde birilerinin eline geçiyor. Bunun da nedeni, bu da sebeplerden bir tanesi midir sizce?
Ya olabilir tabii, o da olabilir ama birinci vizyon getirdiğimiz takdirde gene de olmuyor. Yani gene Keşan halkı sinemaya gelmiyor. Mesela bugün bir Ragga Oktay'ın filmini getirdik. Ödediğimiz para 5000 TL ama şu an topladığımız para 100 TL. 3 gündür.
Peki Keşanlı sinema severlere bir mesajınız olacak mı? Neler söyleyeceksiniz burada hizmet eden bir kurum olarak?
Valla Keşanlılara sadece şunu, sinemalarına sahip çıksınlar. Yoksa yani bir Uzunköprü'de, bir Malkara'da, Enez'de, İpsala'da hiçbir yerde bir sinema yok. Gelibolu'da dahi sinema yok. Sadece buraya sahip çıkmalarını istiyoruz.
Şimdi ben bir de şunu hatırlıyorum. Keşan'da sinemalar yıkıldığı dönemde ve bu sinemada yokken insanlar Malkara'ya sinemaya gidiyordu, kültür merkezine. Demek ki o zamanlar gerçekten bir sinema özlemi varmış ama şimdi sinema olmasına rağmen insanlar buraya gelmiyor. Gerçekten bu da ilginç Coşkun Bey.
Evet aynen. Daha önce ben de hatırlıyordum. Ben de gidiyorduk Malkara Kültür Sarayı'na film seyretme. Ki bana göre Keşan sineması Malkara sinemasından daha iyi. Cep sineması, kaliteli sinema, yani güzel bir sinema. Değerini bilsinler diyorum sadece.
Yani buradan Keşanlara mesajınız sinemanın değerini bilin yoksa kapanmayla yüz yüze diyebiliyorsunuz.
Aynen.
Evet.
Aynen öyledir. Yani bu sene sonda olabilir Keşan için. Başka bir il veya ilçeye de taşınabilir sinemamız.
Peki. Teşekkürler Coşkun Bey. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.